İşin kötüsü şikayet etmeye hakkım da yok. Bütün bunlara ben sebep oldum.
Artık kendine bu kadar yüklenme oğlum. Olayları biraz da akışına bırak.
Ne yapacağım peki? Böyle evde vakit mi geçireceğim? İşsiz güçsüz adamlar gibi.
Dur be çocuğum. Daha dün bir bugün iki. Sabırlı ol biraz.
Anne o kadar alışmışım ki işe. Ya kendimi acayip boşlukta hissediyorum. Üstelik bu kadar kaba bir şekilde işten atılmak da kolay hazmedilir bir şey değil.
Artık kapat şu konuyu Ömer. Biz bundan sonra ne yaparız ona bakalım.
Babam da bunun için uğraşıp duruyor zaten. Zavallı adam. Hasta yatağından kalkıp gitti. İnşallah bu adam onu da üzmez.
O zaman karşısında beni bulur. Zaten zor duruyorum burada. Vallahi gider yakasına yapışırım, elimden zor alırlar ha.
Tamam tamam.
Ekrem tehlikeyi atlattı.
Bu işten bir ben zararlı çıktım yani. Bunun hesabı sorulacak Faruk.
Korumalar yanlarından bir dakika bile ayrılmıyor Meral Hanım.
Bir çözüm bulacağız. Belki başka bir yolda. Kaybettiğim her şeyi geri alacağım. Göreceksin. Sadece bir plan gerekiyor. Düşünüyorum. Mutlaka bulacağım.
Toparlandınız değil mi? Dolapta bir şey kalmadı.
Yok kalmadı. Vallahi aslında her şeyi Leyla yaptı. Ben öyle seyrettim.
Ekrem, Canan sana çok güzel bir oda hazırladı. Fatma da en sevdiğin yemekleri yaptı.
Teşekkür ederim abi. Size de Canan Hanım. Ama ben eve gitsem daha iyi. Yani daha rahat ederim.
Şimdi senin çok iyi bakılman gerekiyor. Biz de biraz toparlarsın, sonra gidersin evine.
Kaçmıyor ya evin, acelen ne?
Bilmem ki abi.
Merak etmeyin, ben başında olacağım. O ayaklanana kadar Bursa'ya gitmemeye karar verdim.
O zaman başka. Gözümüz arkada kalmadı şimdi.
E hadi gidelim o zaman. Önce Ekrem'i evine gidip bırakırız.
Ben de bırakabilirim abi.
Yok yok, sen işine bak, ben bırakırım.
Gel.
Hadi.
Hadi.
Yürü.
Hadi.
Nalan?
Evet.
Ben Esin.
Memnun oldum.
Oturalım mı?
Tamam.
Hadi.
Ya ben çok heyecanlıyım. Bir an önce konuya gelsek.
Tabii anlıyorum. Babanın nerede olduğunu biliyorum.
İnşallah doğrudur. Daha önce de oldu böyle bir şey. Sadece isim benzerliği çıktı.
Annenin adı Müjgan, ablanın da Elif değil mi?
Evet doğru. Nerede? Nasıl göreceğim onu?
Ben seni götüreceğim.
Peki siz kimsiniz?
Ben babanın eski bir arkadaşıyım. Daha doğrusu yıllarca beraber çalıştık.
Hı hı. Hemen gidebilir miyiz?
Bugün olmaz. Ancak yarın gidebiliriz. Seni demin buluştuğumuz yerden alırım. Birlikte gideriz, tamam mı?
Hı hı. Tamam.
Bu çabandan annenin haberi var mı peki?
Hayır. Ablamın da yok.
Anladım.
İçecek ne alırsınız efendim?
Bir çay içer misin?
İçerim.
Bize iki çay lütfen.
Tabii efendim.
Yine konvoy halinde geldik abi.
Hoşuna gitmese de bir müddet buna katlanacaksın Aynalı. Bu arkada gördüğün iki arkadaş seninle kalacak.
Sağ olasın abi.
Aynalı. Artık ben sana bir can borçluyum.
Sana bir değil bin can feda olsun abi.
Leyla, Ekrem sana emanet. Bir ihtiyacın olursa ne zaman istersen arayabilirsin.
Birazdan size yemek yollayacağım. Ekrem geliyor diye Fatma döktürdü. Tadına bakmazsanız küser ona göre.
Tamam, biz de memnuniyetle tadarız. İyi günler.
İyi günler. Hadi.
İyi günler.
Artık gönül rahatlığıyla gidebiliriz. Size emanet ha.
Merak etme abi.
Dağınıklık için kusura bakma Leyla.
Bu mu dağınıklık? Sen şöyle uzan biraz.
Bilmiyorum su falan var mı? Bakkalı ararsak hemen getirirler.
Sen düşünme bunları şimdi. Ben her şeyi hallederim. Hadi dinlen biraz.
Bu olay yüzünden Filiz'le aranın açılması kötü sadece. Yoksa olur böyle şeyler.
Öyle. Ama kaçınılmaz bir şey bu. Bir tarafta abisi...
Diğer tarafta sen.
Belki tekrar konuşman lazım onunla abi. Filiz makul biri. Nedenini açıklarsan anlayabilir.
Arayacağım da ne diyeceğim şimdi? Sonra üstüne düşüyorum sanmasın.
Sansa ne olur ki? Üstüne düşmek kötü bir şey mi?
Hadi ver bakalım cevabını.
Kötü bir şey değil, niye olsun da.
Felaket geliyorum dedi ama çocuklar. Biz niye bu kadar rahattık ki anlamıyorum. Filiz'le sen gereğinden fazla önemsediniz onu. Ekmeğine yağ sürdünüz böylece.
Kendimi kobay faresi gibi hissediyorum. Dönüp dolaşıp aynı yere geliyorum. Hiçbir çözüm yok.
Biraz sakin olalım mı? Sakin olursak daha iyi düşüneceğiz.
Bugünkü konuşmayı duysaydın sen de telaşlanırdın. Adam çok sert, çok kararlı. Bilmiyorum nasıl olacak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.